Onlar bekleyecek ya.
Hepsini araba gelsin. Gel. Rafet gel gel. Gel. Gel Rafet. Gel. Ömür yazalım. Evet, hoş geldiniz Cumhuriyet'e. Evet, böyle bir kilo istavrit arkadaşlar. Burası olduğu gibi 220 lira istavrit isteyen. 220. Tamam.
200 lira. 200 lira.
220 abi, düşmez onlar. 220 var mı?
Tamam, var.
Bak sen abi. Var yazıyor.
Gel. Evet, 220.
Poşet daha koy var.
Yılmaz var mı?
Şey Yücel'in ona bırakma.
Yılmaz Güney bu diller.
Al abi.
Yılmaz Güney. Ye güne yazıyor.
Tamam Göksel.
1 kilo 850 gram. Evet, 1 kilo 850 gram arkadaşlar. Buranın kilosuna 1000 lira. Var mı 1000 lira kilo? Evet, böyle bir kilo dilimiz var arkadaşlar. 350 lira burası isteyen. 350. Tarık abi yazacağım mı? Tarık yaz bunu abi. Değil, şey, Serkan. Sen Tarık yaz abi. Evet, aynı 1 kilo 280 lira burası. 280, 290 geldi, 300 geldi. 310 geldi, 20 geldi. 320 Tarık yaz abi burada.
Al Serkan, bir daha geliyor. Kardeş. Serkan abi al.
Evet, 1 kilo 250 lira burası listeye. 250. Peşin yaz abi.
Kimin abi? Al abi.
Evet, 1 kilo 100 gram 250 lira burası listeye.
Evet.
Peşin yaz abi burada.
150 Mehmet bu da.
Evet, 1 kilo 200 lira burası listeye. 200. 200 geldi, 10 geldi. Yaz peşin abi.
210 kimde bu?
Evet, aynı 1 kilo buraya 200 geldi. 210 geldi. Peşin yaz abi burada.
Mehmet.
210 kimde abi?
Al abi.
700 gram ya.
Şu 200 lirası. Ver bir dakika onlara veriyorum.
Tamam, çıkarınca verirsin abi. Acele etme.
Evet 700 gram 140 lira burası isteyen. Ver abi Mehmet Ali'ye.
Mehmet Ali bu. Arkanda.
Adliye yaz abi. 1 kilo 700 gram.
10 lira.
Evet. Evet 1 kilo 750 gram kalamar 850 lira burası kalamar isteyen.
10 lira al.
850.
Tamam abi.
Tamam.
Nereye?
Evet 1 kilo buraya 500 geldi. Ver abi Mehmet Ali'ye. Koy abi. 600 gram yaz. 600 gram 300 lira burası kalamar isteyen. Yaz abi başkan.
Başkanım bu.
Öbürüne geç abi şimdi. Evet 1 kilo lidak 160 lira burası lidak isteyen. 160, 165 geldi, 170 geldi, 75 geldi, 180 geldi. Yaz peşine abi buna da.
180.
Buyurun.
850 gram değil mi bu? Evet 850 gram 300 lira burası.
Yaz abi.
300 geldi, 10 geldi, 20 geldi, 30 geldi, 40 geldi. 340 peşin yaz abi buna da.
Gel alacağım sen orada dur.
340.
300 gram hani bir karışık. Evet 700 gram gofres kefal arkadaşlar. Burası olduğu gibi 70 lira. 70.
Sağ ol abi.
Ver abi peşin buna da.
70 Mehmet. 70.
Sade 70 mi? Evet 70.
1 kilo 600 topan yaz abi. Şey sen yazsın. Evet 1 kilo 600 gram topan 240 lira burası topan isteyen.
Osman onu yazsana ya.
Yaz abi. Tarık yaz burada da. Tarık da Tarık. Serkan abi burada Serkan. Tarık.
Oğlum o gölden tutun da.
1 kilo 200 gram yaz abi. Evet 1 kilo 200 gram 180 lira topan isteyen.
Tamam genç kapı, genç kapı var.
1 kilo yaz abi. Evet 1 kilo 150 lira topan isteyen. Kaldır abi topanları.
Ne yapalım ya? Hı?
Bak
Satılmayanları ne yapalım? Çöpe mi atalım?
1 kilo 150 gram yaz. Evet 1 kilo 150 gram 400 lira levrek isteyen. 400. Peşin yaz abi burada.
400.
800 gram.
Buyurun. He? Gelecek mi?
Evet 800 gram 320 lira burası.
Serkan.
Gökhan yaz.
320 var mı arkadaşlar buraya?
Öbür yaz abi. Evet, 1,5 kilo sarpa 120 lira burası sarpa isteyen. 120.
Ne, değil zaten. Değil. Rengarenk yani. Renk değil o. Parlıyor. Turuncu.
Yaz bir kilo. Bir kilo kaç? Evet. Evet. Evet, 1 kilo levrek 450 lira burası levrek isteyen. 450. Peşin yaz abi.
Evet 450 abi. Ne? Bir tane en son Yusuf yaz abi. Bak şurada bir açık.
Dursun mu dolapta? Tamam dursun.
Didi.
Tamam. Tamam abi.
Hadi abi. Hadi.
Abi 800 gram yaz.
Senin uğraşacak halimiz yok mu?
Evet, 800 gram 350 lira burası levrek isteyen. Ver abi bunu da.
Yusuf sen ver.
Tamam abi, tamam. Ben dolaba koyarım onları.
Kenardan git ama.
Ağır girer. Evet, 800 gram 350 lira burası levrek isteyen.
Nasıl?
Ya.
Bir de abi.
Onu mu yiyorum ben?
Devam et abi.
Şunu da alalım.
Ver o tek levreği.
Ver şeye ya. Serkan'a ver.
Yok değil. 800 lira.
Bir tane 800 gram.
Tamam.
Kaçtı bu?
Serkan abi burada.
Şey Tarık.
Tarhana inşaatı ver.
Duyamıyorum ama.
Yazdın mı?
Maşallah.
Evet, 1 kilo 100 gram 350 lira burası çıpra isteyen.
Yaz abi.
350, 360 geldi, 370 geldi, 380 geldi, 390 geldi. Yaz abi 390 burada.
390.
Evet abi.
Evet, aynı 1 kilo buraya 350 geldi. 360 geldi, 370 geldi, 380 geldi. Yaz abi 380.
380.
Tamam hadi gidelim.
380 burada.
Geldim geldim. Evet 380 burada galiba.
1 kilo yaz abi. Evet, 1 kilo 300 lira burası.
Şu 20'nizi alın.
Yaz.
300 geldi, 10 geldi, 20 geldi.
Balık da vereyim. İsim?
Ver Mehmet Ali'ye bakalım 320 lira.
320 Mehmet Ali. Ver Mehmet Ali'ye.
Mehmet Ali.
Arkanda.
1 kilo 150 gram yaz.
Temizlerse isim yazdırır. Neydi isim?
Evet, 1 kilo 150 gram 280 lira burası. 280, 290, 300 geldi, 10 geldi, 20 geldi.
Gerçek.
Ver İsmail'e 320. Ver.
Temizlemezsen ne zaman alacağım?
320.
Ha.
Al İsmail. Al Mehmet 320.
Adam var ya.
Başkan 320 aldık.
Her şeyi bitirdi.
Evet, 1 kilo 200 lira burası diri işinde.
Bu bence
210 geldi, 20 geldi, 30 geldi, 40 geldi, 50 geldi, 60 geldi, 70 geldi.
adam oğlum onu kim yiyecek? 50 kişi yemez onu.
80 geldi. Verelim abi, ver hanımefendiye bakalım.
Bence de.
Serkan içine yazdı.
%100 mü sattın?
Devam et abi. Dil yaz.
Biliyorum.
Evet, 1 kilo dil 200 lira dil isteyen.
Bu ne lan?
200.
Vatoz. Çok kötü oğlum.
Al işte. Evet çipracılar.
O ne lan?
Abi hepsi oltadır bunların.
Çupra.
Hepsi olta abi.
Evet çipralar.
İki tane duruyor ama.
Orijinal.
Başlatmam abi, sen beni bilmiyorsun. Sen beni yap ben de. Şöyle yap abi.
Soy mu lan bu? Niye soymadın?
Yaz 8 gram.
Abi yazılı gitti denize. Sen oraya parasını oraya.
Evet 800 gram 400 lira çipra isteyen.
Oğlum biz 4 tane sen 320 verdik.
1 kilo 300 gram yaz abi.
60 verdik.
1 kilo 300 gram 600 lira var çipra isteyen. Tek isteyen var mı? Tek isteyen varsa verebiliriz.
400 lira vereceğim.
800 gram var abi. Bu değil mi bu? 900 gram olur mu? 420 ver abi.
Yusuf yaz.
Aynı yere mi?
Evet. 400.
Arkadaşlar tek isteyen varsa verebiliriz. Adet olarak. 750 gram yaz abi. 750 gram 350 lira var çipra isteyen. Tarık yaz abi buna da.
Ver ya Serkan.
Al bunları şey.
Serkan Tarık al onları.
Şunları versene. Bak bunu tarif torbasına at abi. 700 gram yaz. Evet 700 gram 300 lira var çipra isteyen. 300 geldi, 10 geldi, 20 geldi, 30 geldi. Ver abi 330 buna da isteyen.
Evet abi 330.
130 100 gram yaz abi.
Yok 380.
Evet 1 kilo 100 gram 500 lira var çipra isteyen.
325 mi dedim? Şunu al. Dur şunu ver, ben sana 100 vereyim.
800 gram yaz abi. Evet 800 gram 380 lira burası.
Tamam kardeşim. Tamam.
Kaldır abi.
Ne?
Tek koy abi. 450 gram yaz.
Eğer
450 gram buraya 200 geldi. Ver abi peşin buna da.
Buyur kardeş eyvallah. 200.
Bana 350 gram koy.
He?
700 gram yaz. Evet 700 gram 300 lira var çipra isteyen.
Lan nasıl?
300 geldi, 10 geldi.
Ya ben gitmem oğlum.
20 geldi. 30 geldi. Yaz abi 330 buna da.
Ben şurada oturuyorum.
Evet 330 abi.
850 gram yaz abi.
Orijinal deniz çiprası.
Evet 850 gram 390 lira burası. 800 gram 370 lira burası. Ver abi.
Orijinal abi.
Evet 9 gram 400 lira var çiprası. Ver abi bunu da.
Yusuf yaz.
Evet abi. 700 gram yaz abi. Evet 700 gram 320 lira var çipra isteyen. Yusuf yaz buna da abi.
Kaç?
Kaç?
Mehmet.
Ben de 30 lira kim kaldı? Buyur abi kusura bakma yetişmek. Kaç o? Ha, Yusuf.
320 dedik abi.
Yusuf yazıyor musun?
Evet 1 kilodan. Evet 1 kilodan 20 gram eksik arkadaşlar. 450 lira burası da. Yusuf yazar burada. Necat torbası olur.
Mehmet aç bakalım Yusuf.
550 gram yaz. Evet 550 gram 250 lira burası. Ver abi 250 burada.
250 arkamda Mehmet.
Evet 250'miz varmış abi.
600 gram yaz.
Karşıda, solda.
600 gram 260 lira burası.
Yer.
Ver abi.
260 Mehmet. Karşında. Karşında bak.
450 gram.
Parasını verelim şöyle.
Evet 450 gram 200 lira burası çıpra isteyen.
260 da kaldır.
200. Yaz Yusuf buna da Neco.
Tamam verirsin sen.
Ver oraya.
Yusuf'muş bu da Mehmet.
Yusuf yaz. Al işte.
Evet yarım kilo 220 lira burası da. 220, 230 geldi. Yusuf yaz buna da abi. Neco at bunu da abi.
Ver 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 ver.
450 gram yaz. 450 gram 200 lira burası.
Ben.
10 geldi. Ver hanımefendiye bakalım. At bunu da oraya. Evet 400 gram 190 lira burası.
Hepsi cam gibi.
Ver abi 190. Hacı at torbasını. Evet son çıpra arkadaşlar. 850 gram 380 lira burası.
Mehmet buradan alacağız.
380, 390, 410 geldi.
Abi alacağım.
Yusuf yaz abi bunu da. Neco at torbasını.
O paralar doldu ya.
Oldu mu?
Yusuf'u yazdın mı? Koyuyoruz Yusuf'u buraya.
Yusuf yaz en sona. Abi şu senin.
Abi biraz sessiz arkadaşlar. Evet 1 kilo 220 lira burası istavrit isteyen. Ver abi bakalım.
220.
Komiserime ver.
220.
Evet.
Oo! Gazabi.
Ömür ömür.
Ne yapıyorsun Gazabi? Gazabi. Sos.
Evet aynı 1 kilo 220 lira istavrit isteyen. Yaz peşine abi. 220 abi.
220. Arkadaşlar hava bozuk.
220'ymiş abi. Sarı kanat abi.
Evet 1 kilo 100 gram 220 lira burası da. Ver yukarıya abi bunu.
220 Mehmet.
Bu da mı 220?
220 yukarıda.
Bu da 220 abi.
Evet aynı 1 kilo 100 gram 220 lira burası da.
Gelen söylersin.
Buyurun.
Çok abi. 800 gram. Evet son levrek arkadaşlar. 800 gram 300 lira burası levrek isteyen. Son levrek 300.
Yusuf verelim mi?
280 var mı burayı? Ne var abi başka? Arkadaşlar istavrit var. Topan isteyen var mı topan? Ver abi topan. Hasan yaz abi bakalım.
Ha,
Hasan yaz abi.
Yiğit orada kiloluk levrek var mı hiç çıkardım? Hiçbir arkadaş var. Yusuf istiyor.
1 kilo 200 gram abi. Evet, 1 kilo 200 gram buraya 160 geldi. Ver abi peşini.
Onu bir çıkartır şey sana 160 var.
Tamam bakalım.
160 numara abi topan.
1 kilo 300 gram yaz abi.
Abi bu fiyatları başka yerde bulana yanına hediye veriyoruz.
Evet, 1 kilo 350 gram 180 lira topan isteyen. Ver aynı yerine.
Bu da mı sizin? Bu da mı 160?
180 dedik abi.
Evet abi. 440 oldu abi.
Evet, 1 kilo 300 gram 170 lira burası.
Yaz.
Ver abi.
Ha, pardon özür dilerim abi. Kusura bakma.
170 kimde? 170.
Dur abi.
Daha bekliyorum abi.
170. 30 vereyim mi? Var mı?
Ya ben şu para üstünü bir vereyim öyle ondan sonra.
Evet, 1,5 kilo 200 lira topan isteyen.
170 30 lira daha ver, 100 lira geri ver.
Ver abi. Arkadaşlar balık temizlenir.
50 lira ver. Ha 130. Dur.
Abi almayayım o
Bu
Hadi Neco,
zaman.
kimin?
Neco.
180.
Tamam tamam kusura bakma. Kaçta?
200 dedik abi, 200 dedik abi.
200.
Evet, 1 kilo 140 lira topan isteyen.
170 30 verdim.
Son topanlar.
Aa bak.
20 verecek.
Son balıklar. Yanlış verdim. 10 daha ver.
Sen onu da alacaksın.
Sen 10 daha vereceksin. 170 değil mi?
İki tane var. Bir tane mi istiyor?
Kusura bakma ben almadığım için şey yapma.
Doğru diyor abi. 230 verdim.
Ha?
170.
Tamam doğru.
Çift 170'i. 230 verdim.
230 verdi abi.
230 verdim.
230 verdi.
230 verdim.
Ben şahidim abi senin
30 verdim.
1 kilo 600 gram hocam.
verdiğin.
Abi hala
Ya o öbür arkadaş aldı ben şaşırdım kusura bakma ya.
Arkadaşlar 1 kilo 600 gram biraz bu yaralı.
şimdi yok abi olur mu? Ben devamlı gidiyorum.
Pervane vurmuş bunu arkadaşlar. Burası olduğu gibi 180 lira. Bu levreklere var mı arkadaşlar? 800 gram 280 demiştik. Son levrekler.
Ver.
Yaz peşine abi. 280.
280 Mehmet. 280.
Evet 280'miş abi.
Al, at onu da. Tamam tamam yaz 1 kilo. Evet 1 kilo 140. Ver abi.
140.
Arkadaşlar istavrit var, levrek var, bilginiz olsun.
Arkanda 140.
Bir de sarpamız var, isteyene verelim.
Tamam.
Arkadaşlar sarpa isteyen var mı? 1,5 kilo 100 lira, 70 lira kilo. İstavrit var, isteyene verelim.
Abisi şunu vereyim. Sağ olasın.
Tamam abi. Bunu istiyor abi. Bu 800 liraymış. Tabii. Fiyatlar var.
Yusuf öbürleri de güzel abi alsana. Balıklı güzel yani.
Evet.
Palamaları.
1,5 kilo 100 lira abi. Abi ömür yaz.
Yaz 1,5 kilo 100 tane abi.
Mehmet.
Geldim buradayım ben eniştemin o.
Efendim abi.
Tamam o burada. Yabancı değil o.
Gel abi. 950 gram abi bu. Yaz abi.
Bir tanesini al.
He?
Bak iki tane vereyim ben.
Tamam. Yaz Yiğit. 450 lira.
Olsun, olsun.
Al bunu Yusuf.
Bizde olmaz enişte.
Mehmet. Bana bak abi 450 al.
Yok tamam. 450 yaz Yusuf.
Sen kaç lira abi?
Evet.
Şöyle verelim abi.
Ayarlarız. Sen yap şimdi torbanın içine koy bakalım. Ha yine.
Ayarlanır onlar.
Yaz öbürü 1 kilo 220. Var mı arkadaşlar istavrit?
Sarı kanat, sarı kanat.
Mehmet 220.
220. Aldım buradayım abi. Tamam enişte tamam. Sıkıntı yok sizde. Evet abi balıklar orijinal abi. Fatih hayırlı işler.
Teşekkür ederim baba, görüşürüz.
Al.
Afiyet olsun.
Al abi neyse al. Tamam.
Ver 120 ver abi. Gel.
Ne geldi o?
1 kilo 100 gram abi, 130 lira abi.
Tamam abi.
Yaz iyi.
100 gram.
1 kilo 100 gram 130 kefal. 130 abi.
Mehmet 130.
Geldi.
Bak burada 130 var, tamam.
Ha var bir şey.
220 abi. Tamam mı? Abi 2 kilo 900 gram 350 lira bu da.
O toplar o toplar.
350 bu kimin?
Ha, hesap vereceğiz değil mi sana?
Mehmet.
Ali, benim telefonu alır mısın içeride?
350.
Tamam.
Yaz 1 kilo yaz abi.
50 lira kimin de abi?
120 de bu abi.
Al kardeşim. Gel.
1 kilo. 120 bu abi.
120 abi.
Mehmet 120 alıyorsun abi.
Evet abi balıklar bitiyor abi. Yetişen alıyor abi.
Abi bir tane daha poşet. Bir tane daha poşet var mı abi ya?
Abi Feyzo, bir torba versene arkadaşlar.
Abi 80 geldi, teşekkür ederim.